Biz annemizden doğduğumuz andan itibaren hep normal şartlanmanın gereği olarak, beden boyutuyla birlikte yaşamanın gereği olarak bu ortamda ve bu alemi algılayarak yaşadığımız için bu olayın hiçbir şekilde farkında değiliz. Hep dünyada yaşıyoruz, çevremizde her şey var ve biz işte dünyanın içinde dolaşıyoruz falan diyor. Halbuki bugün bilimin mutlak olarak tespit ettiği üzere hiç bir bilim adamının itiraz edip hayır diyemeyeceği bir biçimde gözün nasıl gördüğü, beyinde görüntünün nasıl oluştuğu sabit. Kesin. Kesin olay ne? Kesin olay herhangi bir nesnenin üstünden yansıyan ışık dalgası, ışık frekansı göz bebeğinden beyne giriyor veya koku frekansı burun üzerinden, burundaki reseptörler üzerinden beyne gidiyor. Ses frekansı kulak üzerinden beyne gidiyor. Veya bunun dışında daha henüz bilemediğimiz çevremizdeki nesne veya varlıklardan gelen dalgalar bir şekilde beyne ulaşıyor. Beyin o dalgaları kendi içinde konvert ederek şu gördüğün şeyleri görüyor. Dolayısıyla der ki bu gördüğün her şey gördüğün kokladığın, duyduğun her şey istisnasız beynin içinde meydana gelen çok boyutlu hologram dünya denen şeyin ta kendisi.